Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah hepimize sağlık, afiyet, huzur versin ve bizim için zor olan bütün işlerimizi kolaylaştırsın, güzelleştirsin inşallah. Bugün ben ne yapacağım? Bugün güzel bir tatlı yapacağım arkadaşlar. Yapımı çok farklı, hem göze hitap eden hem de lezzetiyle damağa hitap eden, yapımı çok kolay ve herkesin kolaylıkla yapabileceği güzel bir tatlı yapacağız. Ve hep beraber bu tatlıyı yapalım. Burada malzemelerimizi hazırladım. Hemen malzemelerimize ve yapım aşamasına geçelim. 1 yemek kaşığı tereyağımı yoğurma kabıma aldım. 2 yumurta, yarım su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı yoğurt, 125 milimlik çay bardağıyla suyumuz var. Suyumuzu da ekliyoruz. 1 yemek kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Hemen malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştıralım. Sert arkadaşlar, yoğurdukça yağımız gevşeyecek. Erken çıkarmadım. Onun için öylece yağımı ekledim. 4 su bardağı unumu hazırlamıştım. Unumu da ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Çok yumuşak olmayacak şekilde kıvamlı, özlü bir hamurumuz olsun. Hamurumuzu çok yumuşak yoğurmayalım. Yumuşak hamur açılması kolay olur ama yapışır, yapışmada sıkıntı olur ve ikide bir nişasta, un, nişasta serpmek zorunda kalırız. Onun için serte yakın güzel bir hamurumuz olmalı. Hamurumuzu yoğurduktan sonra burada bir su bardağı daha unumuz var. Yani 4 su bardağı unumu ekledim. Artı 1 su bardağı unla şöyle hamurumu güzelce kıvamlı olana kadar un ekleyeceğim. Hamurumu tezgaha alıyorum ve tezgahta yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru yoğurdum. Şöyle güzel bir kıvamlı hamurumuz oldu. Çok yumuşak değil, serte yakın, ele yapışmayan hamurumuz oldu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hamurun kıvamı bu şekilde. Evet, hemen beze yapalım. Şöyle 120-130 gram olacak şekilde beze yapıyoruz. Bu tatlımız için 5 tane beze yapacağım.
Şöyle güzel pürüzsüz bir beze yaptık. Şimdi hemen bezelerimi ezme işlemini, şu kalan hamurumu da arkadaşlar poşete koyup dondurucuya koyacağım. Daha sonra hani çıkarıp başka bir tatlı çeşitlerinden birini yaparız. Şimdi hemen nişastayla şöyle nişastamı masama döküyorum ve bezelerimi eziyorum. Her zamanki yaptığım işlemin aynısını bunda da yapıyorum. Çünkü bu işlem çok kolay oluyor. Bunu bu şekilde ezdikten sonra açmak çok kolay oluyor. Hemen bunu da kenara alıyorum ve nişastalarımı da şöyle kenara topluyorum. Küçük oklavamızı aldık. Tabak büyüklüğünde bezelerimizi açıyoruz. Aynı tarifte buradaki gibi yaparsanız eğer yufkalarınızı, tatlılarınızı çok kolay bir şekilde yaparsınız. Açtıklarımı hemen şöyle kenara alıyorum. Bütün baklava hamurlarında tereyağı ve yoğurdu hep kullanıyorum arkadaşlar. Tereyağı ve yoğurtla çok güzel yufkalar açılıyor. Çok da güzel baklava oluyor. Onun için bütün baklava hamurlarında tereyağı ve yoğurt kullanıyorum. Hemen açtıklarımızı şöyle kenara alıp buradan poşetin üzerine hepsini diziyorum ve yarım saat dinlendireceğim. Eğer zamanınız varsa bir saatte dinlendirebilirsiniz. Ne kadar çok dinlenirse yufkalar o kadar kolay ve ince açılır. Evet, şu şekilde. Hemen şöyle üzerinde kapatıp kenara alıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Hazırlamış olduğum bezelerim dinlendi. Şimdi açmaya başlıyorum hemen. Burada 5 tane bezemi aralarını çokça bolcana nişasta serperek 5 tanesini birden açacağım.
Üst üste koyduğum yufkalarımı şöyle kenara alıyorum ve buradan fazla olan nişastalarımı topluyorum. Hemen bu şekilde elimle bastırarak yufkalarımızı biraz büyütüyorum. Merdane ile kenarlardan böyle baskı uygulayarak merdane ile açacağım. Böyle merdane yardımıyla yufkamızı açalım. Hemen altını üstüne çeviriyoruz. Merdaneyi açtıktan sonra şimdi oklavamızla açmaya başlayalım. Hemen çok az olacak şekilde tekrardan nişasta serpiyorum ve oklavamıza bu şekilde sarıyorum. Hepsini oklavaya sardıktan sonra yufkamızı açalım. Elim takıldı, yufkamı yırttım. Bazen böyle kazalar oluyor. Kenarları kıvrıldığı için hemen şöyle tek tek sarıyorum. Hamur serte yakın hamur olduğu için yapışmıyor arkadaşlar ama yumuşak hamur olunca açarken yapışır ve nişasta çok gidiyor. Onun için her zaman serte yakın hamur yapmamız lazım. Evet, bir daha bu şekilde sarıyorum. Şimdi tek tek sarıyorum.
Hamurum çok güzel olmuş. Yufka çok güzel açılıyor. Gördüğünüz gibi yapışma durumu yok. Şöyle inceliği bu şekilde. Hemen kalın olan yerlerden sarıyorum. Siz tek tek de açabilirsiniz. Sizin kolayınıza nasıl geliyorsa o şekilde yufkalarınızı açabilirsiniz. Yani illa da bu şekilde açmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Tek tek açabilirsiniz. Nişasta serpip tekrardan buradan sarıp yufkamızı açalım. Evet, şimdi bir daha bu şekilde sardıktan sonra yufkamızı yeterince açılmış oluyor. Evet. Şöyle çok sık olmayacak şekilde gevşek yufkamızı sarıyoruz ve büzüştürüyoruz. Büzüştürdüğüm yufkamı tekrardan geriye açıyoruz. Şöyle elimle topluyorum. Burada hazırlamış olduğum ceviz içinden yufkamıza şöyle çok az olacak şekilde serpiyorum.
Hemen kenarlardan bu şekilde kapatıyoruz. Ve buradan da bu şekilde katlayıp bu şekilde sarıyoruz. Buradan böyle kesiyoruz. Bunun ölçüsünü yapacağım arkadaşlar. Şimdi hepsini aynı boyda kesmek için bu şekilde yapıp tepsimi alıyorum. Hemen diğer yufkamızı da alıyoruz ve aynı işlemi yapıyoruz. Buradan bu şekilde kesip şöyle içine kapatıyorum bunu. Hemen tekrardan aynı şekilde sık olmayacak şekilde oklavamıza sarıyoruz ve buradan böyle büzüştürüp tekrardan geri açıyoruz. Hemen bu şekilde toparlıyorum. Hemen ceviz iç harcımızdan yine döküyoruz. Buradan bu şekilde geriye katlıyorum. Buradan da böyle geriye katlıyorum. Ve bu şekilde üzerine kapatıyorum.
Evet, büzgülü tatlımızı tamamladık. Büzgülü tatlımızı tamamladık. Hemen üzerini yağlıyoruz ve fırına gönderiyoruz. Tatlımızın üzerini yağladıktan sonra şimdi fırına gönderiyorum. Tatlımızın şerbeti için arkadaşlar şerbetimi buraya koydum. Şerbetin ölçüleri 4 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı su, çeyrek limon. Hepsini birden karıştırıp kaynamaya ateşi ocağa koydum. Şöyle ilk başta iyicene karıştırıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Bu şerbet ölçüsü 36-25 tepsi içindir arkadaşlar. Tepsi ölçüsü 36-25'tir. Şimdi kaynamaya bırakalım. Tatlı pişti, fırından çıkardım. Hemen tatlımıza şerbetimizi veriyoruz. Tatlı sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde şerbetimizi veriyoruz. Şimdi şerbetimizi verdikten sonra tatlımızı soğumaya bırakıyoruz. Şerbetini çekmek için, çekmesi için. Tatlımız şerbetini çekti. Şimdi hemen doku testini yapalım. Şöyle hemen birini çıkarıp sizler için doku testini yapacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi cevizli, kadayıflı güzel bir büzgülü tatlımız oldu. Bayrama denemenizi tavsiye ediyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalımda kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.